Merhaba. Babaların gözünde kız çocukları hiç büyümüyormuş. Öyle diyorlar. Kendi babamdan da biliyorum. Özellikle evlenmeyi düşündüğümü söylediğim zaman, hayatımda biri olduğunu söylediğim zaman babamın yüzündeki o ifadeyi hiç unutamıyorum. Böyle bir hafif bir hayal kırıklığıyla birlikte sanki hiç evlenmeyecekmişim, hiç yanı başından gitmeyecekmişim gibi düşünmüş büyük ihtimalle. Ama destekliyorlar tabii ki. Şimdiki skecimiz de Uyusun Da Büyümesin, Bestebilir yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Anne!
He?
Çok önemli bir şey oldu.
Ne, Acun 3 milyona ulaştı canlı yayında.
Önemli dedim anne.
Sagopa'yla ceza barıştı.
Hayır anne.
Amerika'da olaylar yatıştı.
Hayır.
Çok üzülüyorum. Vallahi çok üzülüyorum. Artık bitsin o ırkçılık yeter ya. Çok üzülüyorum.
Yani keşke.
Dur, burada alkış güzel. Salonda seyirci olsaydı hele şu dönemde bunu alkışlamadan geçmezdi. Evet, devam edelim.
Ama benim haberim bu değildi bak.
Kızım o tırnaklar ne Allah'ını sever. Toprağı mı beleyeceksin? Git onları kes artık ya.
Anne ne tırnağı ya? Yüzüğü görmüyor musun?
İyi güle güle kullan. Kız o ne?
Ya.
O ne? O tek taş mı o ne?
Evet. Ya Toygar bana evlenme teklif etti.
Ama ay kurban olurum benim kızım. Hayırlı olsun annem. Oh kurban olurum.
Ama bir sorunumuz var. Babama söylememiz lazım.
İyi iyi söylez bir ara.
Çocuk ailesiyle tanışmaya gelecek.
İyi iyi gelirler bir ara.
Bu akşam gelecekler birazdan.
Direkt düğüne çağır kızım. Böyle bilgiler bu kadar önden verme.
Anne ne yapayım ya? Memleketlerine gidiyorlarmış. Gitmeden tanışmak istediler.
Yok yani hepsi ben, sen bütün işte ben sana ne dedim ben sana bunları bu kadar geç zamana kadar bırakmayalım demedim mi? Babana söyleyelim dedim.
Anne ya vallahi bak bana yardım etmen lazım.
Niye? Ben Haluk Levent miyim?
Annesin. Hadi annesin. Yaparsın bir güzellik. Hadi annem.
Yemin ediyorum küçük halası kılıklı ya. Hep onunla böyle son dakika işleri.
Annem benim canım annem.
Hanife, ben kahveye gidiyorum. Anam benim canım kızım ya, kurbanım. Hemen kahveye gidip geliyorum canım. Sen uyu ben geliyorum.
Osman, Osman gel hele gel, gel.
Ne oldu?
Gel otur azıcık.
Para mı isteyeceksin Hanife?
Yok ya iki laf edeceğim gel.
Ne yapacaksın? İki laf isteyip ondan sonra mı para isteyeceksin Hanife?
<laughs> Durduk yere aklıma sokacak. 200 lira versene pazara gideceğim.
Yanıma almadım. Zaten kahveye de yazdıracaktım.
Neyse.
Anneciğim hadi. Hadi. Vaktimiz yok.
Ha, konuya giriyorum o zaman.
Söyle.
Osman, biliyorsun biz seninle 89 yılı evlendik.
Evet.
Bu evliliğimizden çok güzel bir meyvemiz oldu.
Kurban olurum ben o meyveye.
Adını Zeynep koyduk.
Koydular.
Hiç unutmuyorum. Çok sıcak bir yaz akşamıydı. Hep kış olacak değil ya.
Evet.
Anneciğim hadi sene.
O zamanlar da karnım burnum da böyle 30 kilo almışım. Kız bir de o da 2,5 kilo. Ya baktım 2,5 litre kola var ya.
Ne anlatıyorsun?
Nerem aldıysam o kadar kiloyu ben.
Anneciğim sırası mı şimdi?
<laughs> Sen, ben nasıl söyleyeyim, sen söyleyeceksin.
Hadi, hadi.
<laughs>
Babacığım ben evleniyorum.
Tam ona geliyordum.
<laughs> Evleniyor. Kız evleniyor.
Evleniyorum.
Diyor ki yani baba diyor ben diyor evcilik oynamak istiyorum diyor. Tamam kızım senle hemen evcilik oynarız. Ben baba olayım sen...
Ya da yok, hep ben baba olayım. Sen baba ol, ben anne olayım. Ondan sonra biz evcilik oynayalım. Hadi bakalım.
Osman, Osman kız gerçekten evleniyor.
Evet babacığım, birazdan ailesiyle tanışmaya gelecekler.
Evleniyor mu? Nasıl evlenir ya? Bu kız daha çok küçük.
Hay baba kaç yaşıma geldim ya?
Kaç yaşına geldin?
Ne demek kaç yaşındayım sen bilmiyor musun?
Biliyorum. Allah Allah.
Kaç?
93'te doğdu. 2020'deyiz. 2020'den 93 çıkarsa onluk ondan alırsın. 3 kalır. Gidersin komşudan istersin. Komşu sana vermez. Komşuluk ölmüş ya.
27.
3. Benim gözümde 3 Hanife.
Hadi be. Osman ben kaç gösteriyorum?
Anneciğim ne diyorsun ya? Gelecekler diyorum, ailesiyle gelecek diyorum. Adamlar ne yapıyorsunuz ya?
Tamam canım işte baktığında kırışık değilim. Bir merak... Tamam gelecekler, isteyecekler kızı.
Gelmesinler. Gelmesinler Hanife. Gelmesinler ya istemiyorum ben. İstemiyorum gelmesinler.
Osman.
Gelmeyecekler istemiyorum.
Anne babama ne oldu ya?
Şoka girdi herhal. Bizim köyde de bir dana vardı. Böyle hayvan kesileceğini anlayınca şoka girmiş de bağırsaklarına vurduydu.
Yani?
Kestiler gene. Çok üzülüyor. Vallahi yiyoruz falan ama çok üzülüyor. Öyle yok mu küçük küçük şey kuzu pirzolar böyle lokum gibi oldu. Çok üzülüyor.
Ha, anneciğim biraz da babamı üzülsene bir şey oldu diyorum adama.
Ya kız babası olacak o kadar. Tamam şey yaparız, ayarlarız onu. Ben kafalarını konuşurum.
Gel, aha.
Aa geldiler. Şunu al götür. Osman geldiler hadi. Böyle de oğlum üstümüz başımız. Ha geliyorum artık açıyorum kapıyı. Gel. Efendim hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Osman amca müsaitse biz sonradan gelelim.
Yok yok buyurun müsait müsait buyurun.
Vallahi başka işleriniz varsa sonra da gelebiliriz.
Hayır canım sizi bekliyorduk buyurun.
Anne beni götür buradan.
Oğlum.
Buyurun.
Ya oğlum dur. <laughs> Gelin gelin. Girince alışıyorsunuz gelin.
Buyurun hoş geldin. Osman.
Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim, ben Deniz Cevdet Oynak. Bu da eşim Sevda Oynak. Bu da en küçüğümüz Toygar Oynak Junior.
Ben de Halime Toparlak.
Çok memnun oldum.
Merhaba. Ay ay
Maşallah gerçekten bu kadar ismiyle müsemma bir insan.
Buyurun buyurun oturun şöyle.
Gel hayatım sen böyle geç.
Teşekkür ederiz. Efendim tabii ki işte yarın memlekete döneceğiz. Ne yapalım o kadar 6 ay sonraya kalmasın tanışmamız diye düşündük.
Yok çok hiç önemli değil. İyi yaptınız, iyi yaptınız. Bizim de şimdi birazcık ani oldu.
Benim için an oldu. Hatta A oldu. A oldum.
Vallahi biz de yerimizde hiç duramadık sevinçten yani bir tanışalım, konuşalım diye.
Çok iyi yaptınız.
Efendim çok geç oldu.
Evet biraz geç haberiniz olmuş sanırsam.
Yok ben onu demiyorum. Saat geç oldu.
Osman.
Çocuğun uyku vakti.
Aa, Zeynep kardeşim mi var?
Zeynep'in kardeşi yok. Zeynep'in uyku vakti. Saat 8 dedim mi Zeynep uyur. Gelişme çağında ya kendisi.
Osman, <laughs> Allah seni sabahtan beri şakalar şeyler. Kızım hadi sen bize o zaman bir kahve yap. Kahve nasıl alırsınız? Orta yap kızım. Hemen sen bize kahve yapıyor.
Evet
<laughs> Evet. Osman hadi sen gir lafa gir lafa.
Hı. İyi o zaman madem öyle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. <laughs> Malum çocuklar bir evlilik kararı aldı.
Ne?
Karar. Biz çok kararsız bir aileyiz. Mesela ben çok kararsız bir babayım. Bana çekmiş kızım da. Onun için yani onun kararları her an değişebilir.
Yok, bu çok yerinde bir karar. Bu çok yerinde bir karar oldu, evet.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Tabii bizce de öyle yani. Hani tanıyın, bir içiniz rahat etsin bir kız ailesi olarak diye.
Ana! Benim içim hiç rahat etmiyor ya. İçimde bugün böyle bir sıkıntı var, bir gariplik var benim içimde.
Osman amca hiç sıkılma ya. Zaten biz Zeynep'le hep böyle dip dibeyiz. Tatile de gidiyoruz. Geceleri dışarılara da çıkıyoruz.
Ne diyor kız bu?
Ne güzel oldu geldiniz. Biz de tanıştık burada, bir şey demiyor.
<laughs> Çok güzel oldu vallahi ama maşallah. Zeynep kızımızı da biz çok seviyoruz. Yani pırlant gibi bir evlat yetiştirmişsiniz.
Çok sağ ol.
Yetişmedi.
Maşallah.
Yetişmedi. O daha küçücük çocuk, kız o. Çocuk çocuk. Yetişmedi o.
Evet.
Yani tabii <laughs> gözümüzde hep çocuklar hiç büyümüyorlar değil mi?
Evet, evet.
Baksana.
Yani inanır mısınız daha dün şu kadarcıklardı.
Bizimki hala şu kadarcık. Ha, belki bu kadarcık. Yani taş çatlasın şu kadarcık. Yani bu kadar hala bizimki.
Osman tamam artık onu şey yapma o kadar.
Kız babasınız ya, anlıyoruz.
Ne diyorsun lan gerizekalı, o benim lafım. <laughs> Efendim kız babası olduğunuz için tabii zor anlıyoruz.
Tabii tabii Osman kızına çok düşkündür. Çok düşkün babası kızına.
Evet.
<laughs> Evet.
Her pazar parka götürürüm ben onu.
Spor için mi?
Yo, tahterevalliye binsin diye.
Oldu olacak bir de pamuk şeker alın. <laughs>
Alırım. Kız benim kızım değil mi? Alırım. Benim, benim.
Osman tamam. Kızım oradan başlasana bir misafirler burada.
Maşallah.
Sağ ol. Eline sağlık kızım, sağ ol.
Eline sağlık yavrum maşallah.
Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Oh, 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 oh.
Maşallah.
Oy benim kızıma, oy benim kızıma maşallah. Ay kahveler de yaparmış babasına. Ha, bak baban içiyor. Oh, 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 oh. Maşallah çok güzel.
Babacığım içsene, içinde gerçekten kahve var.
Var tabii kızım var. İçinde kahve olmaz mı ya? Çok güzel kahve var. Oh, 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 oh. Çaktırmayın. Çocuk ya işte şey yapmayın. Alttan alın biraz. <laughs> Aa, durun. Ben size çocuğun fotoğraflarını göstereyim. Çok güzel fotoğrafları var. Bak, kaçın kenara.
Allah Allah.
Ben sana hemen şimdi göstereyim.
İçinden geldi herhalde.
Göstersin değil mi? İçinden geldi.
Bak, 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 bak.
Göstersin canım benim.
Bak.
Evet anam kahve döküldü elimden bir saniye.
Aman dökülmesin.
Kahve döküldü bir saniye.
Bir şey olmaz.
Her tarafı. Şunu elimden alsanız.
Aman. Baba. Aman kızım.
Oğlum onu bir sever
<laughs> Sağ ol.
Aman.
maşallah maşallah.
Hanife hadi bak. Bak, bak. Bak gördün mü? Bu ilk ağladığı fotoğrafı.
Ha, ne güzel ha.
Ya bu ilk düştüğü fotoğrafı.
Ha düşmüş.
Gördün mü ya? Burada ilk boğulduğu fotoğrafı.
Ha, kızın da yüzü hiç gülmemiş.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ha, bu da işte. Bu nasıl fotoğraf lan?
Ya Osman, onu şey
Ana bu Hanife ama şeymiş pardon.
Evet, bir şey oldu öyle.
Şey.
Çok güzel gerçekten. O yoga mıydı o?
Şitra çünkü, evet.
Hayırlısı, hayırlısı. Vallahi efendim siz Toygar'ın çocukluğunu görseydiniz. Sarışındı bu, masmavi gözlü, bembeyaz tenli bir çocuktu bu.
Allah Allah. Ne oldu oğlum? Kim beddua etti sana da bu hale geldin ha?
Osman ayıp oluyor. <laughs> Ayıp oluyor ama.
Ayıp oldu.
Evet.
Evet.
Şimdi...
Efendim, oğlumuz bir işle meşgul.
Sormadılar ki Sevda.
Ne soracakları yok ki.
Oğlumuz ne işle meşgul?
Uçak mühendisiyim efendim.
Aa, bizim kızımız da hala kreşe gidiyor.
Ya anaokulu öğretmenliği yapıyor.
Kreşe gidiyor işte.
Ha, anladım. Efendim şimdi tabii konuyu da çok fazla dağıtmamak gerekiyor. Biz şimdi tanışma için geldik. İsteme için nasıl...
Ya! Ya kızım gel. Kızımız şimdi birazdan parka gidecek. Ben onun saçını öreyim, saçını.
Saçmalama, ne örmesi?
He, bıçak sırtı öreyim ben senin saçını kızım, bıçak sırtı.
Ne diyorsun baba ya?
Ay kızımız sıkıldı. Kalk bakayım yavrum, kalk. Ha, makyaj yap bana. Hadi bana makyaj yap.
Saçmalama, ne makyajı?
Ay, o zaman parmağımı oje sür. Hadi oje sür bana.
Osman ama insanlar yapıyorsun, beni sinirimi bozuyorsun. Yazın mı diyordunuz, ne zaman diyordunuz? İstemeyin, düğünü nasıl yapalım? Yaz mı?
Yaza olur diyor.
Anam! Anam! Sırtım tutuldu. Kızım bir sırtımı çiğne bakayım, babanın sırtını bir çiğne bakayım. Hadi,
saçmalama baba, kalk.
O zaman şey yapalım, oyun oynayalım. Tıkıdık oynayalım. Tıkıdık.
Kaç yaşındayım ben?
Bir sırtıma bir.
Rezil ettin beni baba.
Anam kız ağlıyor, ağlıyor. Her akşam böyle ağlar. Bizi de uyku tutturmaz. Ağlama kızım, geçecek bütün bugünlerin hepsi.
Osman bir Allah aşkına sen benim bir gelsene, bir çıkalım, bir hava alalım.
Ha, o zaman hadi göle gidelim, göle. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Osman geliyor. Amanın balık kaç kaç.
Hadi biz de kaçalım o zaman ya. O zaman biz de kaçalım. Anladığım kadarıyla Osman Bey kızını henüz bize vermeye ne hevesli ne de öyle bir niyeti var.
Hiç hazır değil, hiç hazır değil.
Amcalar alsın mı beni? He? Amcalar alıp Hatta'ya götürsünler mi beni? Ben amcaların olayım mı? He? Amcalar alsınlar beni.
Ne diyorsun Zeynep? Ne diyorsun ya? Çocuk mu var senin karşında?
E senin karşında da çocuk yok baba. Büyüdüm ben artık.
Ne ara büyüdün ya?
Ya büyüdü işte gözünün önünde büyüdü kız işte.
Ben veremem kızım ya. Benim bir tanecik kızım öyle hadi büyüdü gitsin ben istemem yani yapamam ben.
Ya efendim şimdi yani kusura bakmayın ama biz de kız verdik yani hiç böyle hareketler yapmadık.
He, sanki ablamı istemeye geldiklerinde babam camı açıp kaçmaya çalışmadı anneciğim.
Allah'ım. Şimdi bakın Osman Bey, ben de sonuçta bugüne bugün bir kız çocuğun sahibiyim.
Tabii.
Yarın öbür gün bunu beyaz gelinlikle gördüğünüz zaman inanın hoşunuza gidecek.
Ya.
Öyle mi? Tabii. O zaman 23 Nisan'da giydiği bir tane beyaz elbisesi vardı. Hem de kanatlı, onu giysin. Tamam ya, tamam.
Tamam, şaka yaptım. Hı. Ben onun daha büyüğünü yaptırırım böyle. Onu giyersin.
Osman Beyciğim artık torunlarınıza yaparsınız onlar.
Torun?
Bunlar güzel oluyor.
Tabii torunu var bunun.
Torun.
Tabii canım ya.
Güzel olur ya torun.
Bambaşka, bambaşka.
Torun güzel olur ya.
Göstersene.
Gel gel Allah'ını seversen gel. Gel şuna bak.
Sizin var mı?
Olmaz mı ya? Bak şunu görüyorsun değil mi?
Ana.
Şunun güzelliğine bak bak.
Kaç yaşında bu?
8 aylık.
Sizin kız kaç yaşında?
28.
Ha 28, bizimki de 27. 28 demek ki seneye bizim de torunumuz olur ha.
O iş bende baba, merak etme.
Siz mi döversiniz ben mi?
Ben bir vurayım sonra siz de bana katılın olur mu?
Çok.
Gel sen git.
Ama ne dedim ki ben?
Son şaka güzelmiş. Atakan'ın tipi <laughs> enteresan omuzlu bir tip olmuş. <laughs> Güzel. Begüm mesela çok iyi olmakla beraber, komik olmakla beraber sanki Gürhan'ın annesi gibi daha anneanneye benzemiş tip biraz. Karı koca gibi durmuyorlar. En azından bana öyle geldi. Bebek muamelesinde yapılan şeyler de güldürmesi zor bölümler olmuş. Oralarda daha sahici, daha samimi, hayata daha benzeyen bir baba olsa zillik bir skeç olurdu diyorum. Yani biz bir şekilde başka türlü hissetmeliydik. O daha büyümedi ki yani, o daha çocuk ki. Bir de bu kadar köklü bir... Yani bu baba mesela evlensinler gene problem. Bu baba deli yani. <laughs> Böyle kayınpeder mi olur? <laughs> Elinize sağlık. Zili ıskalayan bir ÇGH. Babayı da daha sakin yazsaydınız, yapsaydınız güzel olacaktı, zil olacaktı ama ÇGH olarak da hiç fena değildi. Devam.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.